Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda şirketimiz kar ediyor mu, kar etmiyor mu bunun üzerinde durmuştuk. Bu videomuzda ise şirketimiz karını arttırıyor mu bunu inceleyeceğiz. Şirketlerin kurulma amaçları kar etmektir arkadaşlar. Borsamızda bulunan birçok şirket de kar etmektedir. Ancak bu kar eden şirketler arasından karını hızlı bir şekilde arttıranları bulmamız gerekiyor. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, bunu size bir örnekle açıklamam gerekirse iki tane tavuğumuz olsun. Bu tavuklarımıza aynı yemi verdiğimizde bir tanesi bir yumurta, diğeri ise iki yumurta bize veriyor olsun. Bu durumda herkes iki yumurta veren tavuğunu beslemek isteyecektir. Bu örneklemi çeşitlendirebiliriz arkadaşlar. Yine iki tavuğumuz olsun. Bir tavuğumuz normal yumurta versin. Diğer tavuğumuz altın yumurtlasın. Herkes altın yumurtlayan tavuğu besleyecektir. Aynı şekilde bizim de altın yumurtlayan tavuğumuzu borsada bulmamız lazım arkadaşlar. Karını arttıran şirketleri bulmak isterken arkadaşlar yıllık net kar değişimi ile çeyreklik net kar değişim oranlarına bakacağız. Öncelikle yıllık net kar değişimi miktarına bakalım. Hemen buradan bir filtreleme yaptığımızda burayı 200 olarak belirleyelim arkadaşlar. Çünkü ülkemizde enflasyon çok yüksek. O yüzden ben bu değeri biraz yüksek tutuyorum. Yıllık bazda karını %200 arttıran şirketleri seçtik arkadaşlar. Burayı büyükten küçüğe doğru şu an bize sıraladı. Bu şekilde baktığımızda 491 şirketten 188 tanesi yıllık bazda karını %200 arttırmış arkadaşlar. Bunu daraltmak için çeyreklik bazda da bir filtreleme yapalım. Çeyreklik bazda da arkadaşlar %10 olarak bir seçim yapalım. Şu an hisse sayımız 93'e düştü. Bir de arkadaşlar hisse başına kar miktarını da belirleyelim. Dikkat ederseniz bazı şirketler hisse başı karları eksi olarak çıkmış. Veyahut da 1, 2 gibi çıkıyor. Bu değeri de biz mesela 5 olarak belirleyelim. En az 5 olsun hisse başı karda. Bu şekilde filtrelediğimizde arkadaşlar elimizde şu an 26 tane şirket kaldı arkadaşlar. Bakın bu kadar basit bir eleme yöntemiyle bile seçimlerimizi daraltabiliyoruz. Arkadaşlar bizim özellikle yıllık net kar değişimine odaklanmamız lazım. Çünkü çeyreklik net kar değişiminde dalgalanmalar olabiliyor. Bunu size hemen göstereyim. Burayı biz %10 ve üzeri olarak filtrelemiştik. Bir de %10'un altında kalanlara bakalım.
Bakın bu şirketler yıllık bazda %200 karını arttırırken çeyreklik bazda karları düşmüş. Peki bu şirketler kötü mü anlamına geliyor bu? Tabii ki hayır. Dediğim gibi çeyreklik bazda şirketlerin karlılıklarında dalgalanmalar olabiliyor. O yüzden özellikle yıllık net kar değişimine bakmanız iyi olacaktır. Bunun mesela en güzel örneği Şişecam var burada arkadaşlar. Şişecam borsamızda bulunan değerli şirketlerden bir tanesi. Görüyorsunuz yıllık bazda %236 olarak karını arttırmış. Ancak çeyreklik bazda %10 bir düşüş var. Şişecam'ın hemen skor kartına bakalım arkadaşlar. Evet, 2022 3. çeyrekte bakın arkadaşlar şirket 5.3 milyar TL kar etmiş. 2022 3. çeyrekte ise 4.8 milyar kar etmiş. Bir karında bakın çeyreklik bazda düşüş olurken yıllık bazda bir artış var. Bakın yıllık bazda 15.3 milyardan 18,7 milyara yükselmiş karı. Özellikle şirketleri incelerken arkadaşlar yıllıklandırılmış net kar tablosuna bakarsanız sizin için daha iyi olur. Bakın Şişecam'da 2018'den 2022'ye kadar ki yıllıklandırılmış net karını görüyorsunuz burada. Düzenli bir şekilde artış olduğunu görüyorsunuz. Tabi bazı dönemlerde biraz stabil kalmış şirket. Ancak 2022'ye gelindiğinde yüksek bir şekilde karlarını arttırdığını görüyorsunuz. Arkadaşlar şirketler özellikle bazı dönemler stabil bir karlılık gösterebiliyor burada olduğu gibi. Peki bu durumda biz bu şirketin nasıl bu şekilde karını arttıracağını bulacağız? Bunun için de özellikle faaliyet raporlarını okursanız, eğer faaliyet raporlarında şirket yeni yatırımlar yaptığından bahsediyorsa bu şirketin karlarının bu şekilde stabil kalması mümkün olmuyor arkadaşlar. Mutlaka o yatırımlardan güzel karlar elde ediyor şirketler. Yine isterseniz Şişecam'ın faaliyet raporunu açalım. Oradan bir bakalım yatırımları ne durumda, yatırımlarını arttırmış mı, süren yatırımları var mı? Arkadaşlar şirketlerin faaliyet raporlarını mutlaka okuyun. Çünkü faaliyet raporları şirket hakkında size önemli bilgiler verir. Mesela şu an Şişecam'ın size arkadaşlar faaliyet raporunu açtım. Bakın faaliyet raporu 340 sayfadan oluşuyor arkadaşlar. Bu bile bu şirketin ne kadar büyük olduğunu gösteren bir veri. Yani başka şirketleri açıyorsunuz 20 sayfalık faaliyet raporu sunuyorlar.
Hemen buradan yatırım diye filtreleme yaptığımızda arkadaşlar bakın direkt geldi. Şirketin 2,6 milyar TL yatırımı olduğunu görüyorsunuz. Faaliyet raporlarında özellikle arkadaşlar genel müdürün mesajlarını okuyabilirsiniz. Şirket hakkında makro bilgiler veriyor şirket yöneticileri. Burada da Şişecam'ın yapmış olduğu yatırımlardan bahsetmiş. Raporu incelediğimizde arkadaşlar bakın 13. sayfada yatırımların yıllık bazda ne kadar olduğunu gösteriyor. 2019 yılında 2.8 milyar TL bir yatırım varken 2020'de bu miktar 1.8 milyara düşmüş. 2021'de ise 2.6 milyara tekrardan çıkmış. Raporun 17. sayfasında ise arkadaşlar yatırımların dağılımına bakabilirsiniz. Mesela burada şişe cam, cam ambalaj alanında 2020'de 529 milyon yatırım yaparken 2021 yılında 608 milyon yatırım yapmış. Yine şişe cam kimyasalları alanında 2020'de 225 milyon yatırım var iken 2021 yılında 438 milyon yatırım olmuş. Şişe cam otomotiv alanında mesela 77 milyon yatırım yaparken 2020'de 152 milyon yatırım yapmış. Genel olarak baktığınızda buraya arkadaşlar yıllık bazda bu şirket yatırımlarını arttırıyor. Yani yatırımlarını arttırması demek bu yatırımlardan yeni gelirler elde etmesi demek. Gelirlerini arttırması demek arkadaşlar. İleriye dönük bu şekilde değerlendirmeler yapabilirsiniz. Yani şirketin skor kartına baktığınızda geçmişte şirket karlarını arttırmış mı? Oradan bir fikir edinirsiniz. Ondan sonra geleceğe yönelik de faaliyet raporlarına bakarsınız. Yeni yatırımlar yapmış mı? Bu yatırımlardan ne kadar gelir elde edecek? Bunlara ilişkin veriler elde ederekten şirket hakkında ileriye dönük de bir bilgi sahibi olabilirsiniz. Bir de arkadaşlar %200 yıllık bazda karını arttırıp çeyreklik bazda da %10 karını arttıran, yine hisse başı karı 5'ten büyük olan şirketler içerisinden bir tanesini de inceleyelim. Mesela burada benim beğendiğim şirketlerden Özak Gayrimenkul Yatırım var. Bir de ona bakalım isterseniz. Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na geçmeden önce Ekiz hakkında da konuşmak istiyorum arkadaşlar. Ekiz de bu filtrelemede listemize gelmiş. Ancak Ekiz'de şuna dikkat etmeniz lazım. Bir önceki videoda dediğim gibi Esas faaliyetlerinden elde etmiş olduğu bir gelir yok arkadaşlar bunun. Bakın, esas faaliyetlerinden 1.4 milyon TL bu şirket zarar etmiş. 42 milyon TL kar etmesinin sebebi arkadaşlar dönemsel olarak gerçekleşen bir kar söz konusuydu. Bu karda biliyorsunuz bir gayrimenkul değerlemesinden dolayı meydana gelmişti. Yani Ekiz bu şekilde sürekli bir net kar açıklamayabilir yani. Bu sizi aldatmasın Ekiz'in burada olması. Bakın arkadaşlar, Özak Gayrimenkul'ün de skor kartını açtığımızda çeyreklik bazda e, dalgalanmalar söz konusu karında. Mesela burada 96 milyon kar ederken burada kar 51 milyona düşmüş. Sonra 125 milyona çıkmış. 125 milyondan 804 milyona çıkmış. Dediğim gibi çeyreklik bazda volatiliteli oluyor kar değişimleri. Ancak yıllıklandırılmış olarak baktığımızda şirketin düzenli olarak karını arttırdığını göreceksiniz arkadaşlar ve 2022'de çok büyük bir kar ettiğini görüyorsunuz. Katlamış yani karlarını. Tabii şirketin bu karını bu kadar yüksek bir şekilde arttırmasının sebebini faaliyet raporundan incelemeniz lazım arkadaşlar. Yani bu satışlarından elde etmiş olduğu bir gelir mi? Yoksa geçici olarak işte bir döviz geliri mi var, yatırım yapmıştır, döviz yatırım yapmıştır veyahut da bir gayrimenkulünün değerlemesi söz konusudur. E, eğer onlardan dolayıysa bu kar bizim için çok önemli olmuyor ama Özak Gayrimenkul'ün arkadaşlar esas faaliyet karını çok iyi arttırdığını görüyorsunuz. Bakın, 4.9 milyar TL kar etmiş iken net dönem karı 5.1 milyar TL. Yani asıl işlerinden bu şirket karını bayağı arttırmış. Bu da şirket açısından bayağı olumlu bir veri. Peki Özak Gayrimenkul'ün ileriye dönük bir yatırımı var mı yok mu? İsterseniz gelin faaliyet raporundan onu inceleyelim. Bunu niçin yapıyoruz? Şirketin bu karlılığı sürdürebileceğine dair bir veri var mı yok mu ona bakmamız gerekiyor. Şimdi ülkemizde yüksek enflasyon olduğundan dolayı birçok şeyin değeri arttı. Özellikle şirketlerin bu şekilde yüksek kar etmelerinin sebebi enflasyonun yüksek oluşu arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde mesela Özak Gayrimenkul 9 milyar TL kar etmeyebilir. Bu kar biraz daha düşmeye başlayabilir ve stabil devam edebilir ilerleyen dönemlerde. E, Ondan sonra belki tekrardan bir artış söz konusu olabilir. Mesela geçmişe bakarak da bir yorum yapabiliriz. Mesela e, 396 milyon TL bir yıllıklandırılmış karı var. Mesela burada görüyorsunuz arkadaşlar 3-4 dönemde. Bir sonraki dönemde ise bunun hemen hemen 2-3 katına çıktığını görüyorsunuz. Yani yıllık bazda şirket karını 2 katı 3 katına çıkarmış. Bir sonraki yıllıklandırılmışa baktığınızda buradaki döneme göre 3-4 katına yine çıkarmış. Bundan sonraki dönemde de şirket mesela bu 3 ve 4 milyonun 3-4 katına çıkartabilecek mi? 12 milyonlar, 15 milyonlar yapabilecek mi? Bunlara bakmamız lazım. Bunu yapabilmesi için de şirketin satışlarını arttırması, yeni yatırımlar yapması gerekiyor. Faaliyet raporlarında böyle bir veri bulabilirseniz bu şirketi portföyünüzde bulundurma sebeplerinizden bir tanesi olabilir. Özak Gayrimenkul'ün faaliyet raporunda içindekiler kısmında arkadaşlar devam eden projeler bölümü var. Bu bölüme baktığımızda Büyük Yalı projesi ile Göktürk 2 ve 3 projeleri olduğunu görüyorsunuz. Bu iki proje şu an sürüyor arkadaşlar. Onun dışında da gelecek projeler var. Yani planlanan projeler var. Bunlar neler? Balmumcu Arsası projesi, Mahmut Bey Arsası, Bodrum Akyarlar Arsası, Demre Arsası, Didim Arsası. Bakın 5 tane saydım arkadaşlar. Bu projeler de ilerleyen dönemde yapılması planlanan projeler. Bunların detaylarını arkadaşlar e, faaliyet raporlarından açıp öğrenebilirsiniz. Ben şimdi bunları detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şirket boş durmuyor. Devam eden projesi var. Planladığı projeler var ve bu projelerine faaliyet raporlarında yer vermiş arkadaşlar. Yani bu şekilde sizin de beğendiğiniz şirketleri analiz etmeniz gerekiyor. Şirketimizin karlılığı artıyor mu diye başlamıştık arkadaşlar videomuza. Bu değerlendirmeyi yaparken öncelikle Excel'den bir filtreleme yapıyoruz. Ardından şirketin geçmiş dönemlere ait yıllıklandırılmış net kar artışlarını inceliyoruz. Bunu yaptıktan sonra şirketin ileriye dönük net kar artışlarının e, devam edip etmeyeceğine dair faaliyet raporlarından yatırımlarını inceliyoruz arkadaşlar. Eğer burada da olumlu veriler elde edersek bu şirketi portföyümüzde tutmamız için gereken sebeplerden bir tanesi oluyor arkadaşlar. Sizler de beğendiğiniz şirketlerin kar edip etmediklerini, karlarını Dönemsel olarak arttırıp arttırmadıklarını bir inceleyip yorumlarda paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuyla ilgili de soru, görüş ve önerileriniz varsa lütfen yorumlar kısmına paylaşınız. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.